Evet, herkese merhaba. Serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Herkese hoş geldin atacağım. Ben buradaki arkadaşlara kuralları hatırlattım. Şimdi de videoyu hatırlatayım. Konseptimiz herkes savaşçı alacak. Geçen sefer büyücüydü. Bu sefer savaşçı ve midden sadece blue ve red serbest. Sadece mid bu şekilde. Ölen gelebilir her zamanki gibi. Oyunu bitiren kazanır. Bol şans bakalım, savaşçı biraz kör dövüşü gibi olacak ama. Hmm, şimdi şunu bir yasaklayalım biz. Şunu da yasaklayalım. Baharatsı hiç olmaz. Biraz kör dövüşü gibi olacak. Yanlış attım bunu ya. <clears throat> Bu seriyi sevdiğinizi düşünüyorum çünkü ben çok beğendim. Çok da eğlenceli. Hani biraz bekledik. Yani geleceğim deyip gelmeyen arkadaşlar oldu. Hani benimle alakası yok. Hani biraz onların azizliği. Bu şekilde inşallah ses güzel geliyordur. Kulaklığımda biraz sorun var. Hadi bakalım. Rabi gitti. Şimdi ne kalacak ki? Hero kalmazsa ne yapacağız? Bir dakika. Bir dakika. Argus'un ban. Argus şunu banlayalım. Bu da O P. Bence güçlü. <laughs> Ne gidecek bilmiyorum. Son anda söyledim arkadaşlar. Savaşçı olduğunu bilmiyorlar. Hani herkesin aynı hero'yu alacağı belli zaten konseptimizden ama. Son anda söyledim. Herkes hazırlıksız yakalansın. Bu şekilde. Hero kalmayacak. Bende de çok savaşçı yok. Bakalım ne olacak. Badang olabilir. Silvanna olabilir. Hmm, Yuzong gitti. Şimdi ben kime versem ki? Balmond. Balmond kesinlikle olur. Jav da olabilir. Ya ama kesinlikle Balmond'a vereceğim ya. Balmond, Balmond. Göster. Şey de olabilir. Hmm, Hilda. Hilda var mı Hilda? Onlar Roger. Guinevere. Hilda çok güzel bence. Hilda olabilir. Çoğu alsam mı? Benim aklımda çoğu var ama kendim için. Bilemedim. Beyin de alabilirim aslında. Kimsenin aklına gelmemiş olabilir. Cavhit nasıl olur düşünüyorum. Argus güzel olabilir.
Abi midde beş tane savaşçı olduğu zaman gerçekten değişik şeyler çıkacak bence. Cavit alsam mı ki ya? Bizim arkadaş Dairot aldı. Pekala. Hmm. San da olabilir aslında. Bir dakika. Çoğu alsam plays atabilir miyim acaba? beş kalabalık olduğu zaman biraz zorlaşacak. Hani badank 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 iyi olur. Badank hoş olur. Aynen. Yanıltmadın. Ben de beyin mi alsam ya? Gemiyi yollarım. Eskiden gemiydi, şimdi dalga tabi. Pekmez. Senin gösterdiğin kostümleri ekrana yansıtmayı unuttum. Kusura bakma, şimdi aklıma geldi. Hero düşünüyordum. Gerçi benim gözümden tarla kuşu kaçmadı. Onu gördüm yani. Hmm, Kaja. Kaja savaşçı mı ki? Ha, savaşçıymış aynen. Ben tank destek olarak düşündüm onu bir an. Ben ne alsam ki ya? Beyin alsam dürtsem mi sürekli? Zaten çok da hero kalmadı. Sa hmm, Freya gitmez. Zaten hero kalmadı. Cahit normalde kapış kıran gidiyor. Ha, banlama. Şimdiki kimi banlasak? Cahit. Hmm, bir saniye. Bence Minsitthar banlanır. Lapu Lapu da olabilir. Şunu banlayalım bence ya. Oğlum başka hero kalmayacak ben onu banlayınca ya. Belki alırım. Şunu ben bir banlayayım ya. San aynen. Sen sıkıntı yaratabilirsin. Kalabalıkta. Hero kalmayacak yoksa. <clears throat> Hep son seferde ben alıyorum. Niye böyle oluyor? Hep bana kalıyor son pick. Bence pick seçme ekranı da zevkli. O yüzden buraları kesmiyorum.
Kapanırsa üç olsun.
Şimdi ne alsam ki ya? Bunlar kaldı. Bu var. Freya. Cav var. Cho var. Bu da aslında ağır kalır biraz ama ben beyin almayı düşünüyorum. Aynen. Beyin beyin. Bence iş yapar. Hiçbir fikrim yok ama göreceğiz. <clears throat> Xborg. Pikler kimin piki daha güzel bilemedim. Ortaya karışık. Ben oynayamam ki onu. Bende yok bir de bu bana nasıl geliyor? Adam yok ki bende. Hmm. Bari şu kostümü deneyelim şurada ya. Ne yazmışsın? Kostüm gösterem sal da. Ha, geçti ama ya. Bu build'im de funny build'i orada yazıyor. Hadi herkese bol şans. Şimdi amblemler, can çalmalar var. Çarp var. Çarp çıkmış. İlginç. Destek amblemi. Bence aramızdan birisi baskın çıksın. Ve farm biraz yükselsin. Çok bölünüyor beşe. Bir şey yapamıyoruz. Ben mi çıksam ki? Balmond'a güzel iş düşüyor bak. Balmond iş yapar. Badang kesinlikle iş yapar. Kaçada birini çeker muhtemelen. Yine rakibe denk geldin değil mi? Hadi bakayım. <clears throat> Elektrikler kesilmişti. dörde üç dakika kala elektrikler geldi. Yani sıkıntı olabilirdi. Yaptığımız her şey boşa gidebilirdi. Gerçekten şanslıyız bak o konuda. Ve bunun iki günde bir yapmayı düşünüyorum. Şimdi ters bir durum olmazsa bu konseptten. Hani daha sonra farklı bir V S. Hani cinsini söylemeyeceğim. Herkes hazırlıksız yakalansın diye. Tabii benim bir favorim var ama bakalım nasıl bir şey olacak. Bunu bu akşam atabilirsem bu akşam atmayı düşünüyorum. yedi gibi, sekiz gibi. Bakalım. Belki de yarına kalır. Kimi bekliyoruz? Mordecai YouTube Fan, Asil.
Hadi bakayım, bol şans. Şimdi hepimiz baskın alsak nasıl bir şey olur acaba? İnternet biraz problemli. altmış iki M S ve hafiften bir saniyelik bir, bir saniyeye yakın bir delayım var gibi. Baskın alsam mı ben? Alayım. Hareketten de şunu alayım. Zırh savunması iş görür. Mana da yenilememiz gerekiyor. Sesini açayım şunu kısıksa. Aynen. Keşke Q açsaydım ya. <laughs> Yine çok iyi gidiyor ya. Benim baskın almam bence iyi oldu. Hatta bir kişi bile bir kişi daha alabilirdi. Şu pasif yedirmem lazım benim sürekli onlara. Çık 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 çık. İlk kanı vermeyelim. Ayakkabıyı zırh yapacağım. Daha sonra mana yenileyen bir item alırım ya. Çık çık. Yine biraz hasar yedik. Xborg güzel dürtüyor. Bizim jungle'ları kim alıyor? Güzel. Çıkar mısın? Sen çok hasar yemişsin. dört olunca işin rengi değişecek. Kör dövüşüne dönebilir. Bunlar ne çıkıyor? Aa bak, yanlış büyü direnci ayakkabısı çıkmışsın. Hata. Çok hasar aldık. Mana da kalmadı. Çıkalım bence bir tur. O ölebilir. Yok. Mana kalmadı ya. Ben farmda düştüm mü? Biraz düştüm. Ama birinin baskın alması şart en azından takım için. Çık. Ben base atacağım. Canları da az aslında.
Şu ayakkabıyı tamamlayalım da. dört. Onlardan dört olan Alucard var bir tek. O da orman döndüğü için. İlk kanı verdik. dört oldu, çekebilir. Güzel, oradan hasar çıkardık. Ben fiskemi atayım da. Belki çeker meker bizi. Çıkar mısın? Öldü. Hatta o da öldü muhtemelen. Yok. İyi var. Hmm, ben şimdi bunu bol bol yollamaz mıyım? Minyonlar da gelsin de. Önerilenden mana yenilemek için. Şunu çıkayım. Daha sonra kansamış balta çıkacağım. Güzel bir can çalarım oradan. Şöyle de göndereyim şunu. Çok iyi hasar çıktı be. Ay, pasifi yedirsem çok güzel olacak. Sen öldün dayı. Gel. Çok iyi. Çok keyifli yine. Çok dengeli bir oyun geçiyor. <clears throat> dört altı. <laughs> Ben anladım o ne demek istediğini de. Hiç sorun değil. Çık, patlayacak. Patladı. Şunu da göndereyim de ben. Yetiştirme yok. Base atacağım. Şekil yapan yapana. Bakayım farmlara. <clears throat> Kaja biraz iyi durumda. Xborg iyi durumda. Bizden de Dyrroth. Diğerlerimiz eşit yakar, aşağı yukarı. Şimdi o çekebilir, ultisi var. Şimdiden de söyleyeyim. Diğer V S çok fena bir şey olacak. Hani tahmin edebiliyorum ben neler olacağını. Şunu göndereyim şöyle. Orada iki kişi var. Biri çıktı. Aa, göremedim burayı. Çık. Aa, çık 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 çık. Patlayacak. Onun ikisini toplar muhtemelen. Öldü. Güzel. Harika oynadın be. Gerçekten. Silvanna.
Sen, ben çok yakına girmiyorum. En azından can çalmadan girmeyi düşünmüyorum. Çünkü sizden farklı olarak fazla bir fokus yiyorum. Ben onun farkındayım. Çek çek, öldüm mü? Yok. Şunu da göndereyim. Çok iyi. Yani o yüzden çok böyle açılamıyorum. Yani böyle davranmam takım için daha iyi bence. <laughs> Hanzo. Yani ne yapacaksın? Herkes şey değil, profesyonel değil. Hani o yüzden bazı ufak detayları anlatıyoruz. Hani diyorlar ki bunu da mı söylüyorsun? Yani hiç bilmeyen insanlar olabiliyor. Ama amacımız eğlence. Hani herhangi bir ezdik, ne bileyim, yendik, kötü ettik tarzı şeylere hiç girmeye gerek yok. Ölebilirim burada. Oo sen. Çık. Ben bir base atayım en iyisi. Çok kaşındım. altı asistle oynuyorum. Fena değil. Baskın aldığım için çok böyle farmlayamadım. O fedakarlığı da ben yaptım hadi. Ama satabilirim her an. Gerçekten geri düşmeye başladım. Öldün sen. Mas geldi derken anlamadım. Bana atlayacaktı. Hissettim onu. Sinsi planları vardı onun. Ha, buradaymış bak. Çok hasar yedim, çık. Çok iyi. Harika. Ama o bizi biraz dürter, canımızı yakar. Ölme, ölme. Çok iyi. O bir stun yedi sanki orada. Aynen. Çık, gitmeyeceğim. Ama gitsem daha iyi. Bence git. Git. İçimden bir ses git diyor. Gitmeyin oraya, geri çekilin. Ne yaptınız? Ha, geri dön. Şimdi şöyle ben bir kuleye atayım şunu. Kuleyi al. Al kuleyi. Vallahi bu sefer bitirsek iyi olur. Gelen geçen tokatlıyor çünkü bizi. Çık. Çık. Kurtaramam ki. Burada birisi yokmuş. Güzel. Çıkmalıyım.
Çık, öldüm. Öldüm. Oradan üstüme atladı bile bile ya. Ben satayım baskın en iyisi ya. Dakika dokuz oldu zaten. Aynen şunu ver. Direkt kana susamışla çıkmalıyım ki güzel can çalalım. Oradan sonra tanklaşabilirim. Olur canım, neden olmasın? Savaşçı sonuçta. İstersen full ayakkabı al. Olur olur, sıkıntı yok. Çık. Oo, bura karıştı. Ay. Yok çık. Bak sağa bakar mısın şuna? <laughs> Abi gelen geçen tokatlıyor bizi ya. Ben anlamadım ki niye böyle oluyor. Orman almam, almak yasak. Görmedim ben ama. Yok yasak. Bir kere aldıysanız yapacak bir şey yok artık da. Orman yok. Artık daha almayın. <laughs> Bak bu beni kesecek. Ya ben baskın çıktım takım için ama çıkmasaydım daha iyiymiş yani. Geri düştüm. Xbox çok iş görüyor burada. Bizim buff'lara gider şimdi bunlar. Tokat manyağı olduk ya. Full build olana kadar oyun sürer mi? Hiç zannetmiyorum. O zaman beyin gerçekten vuruyor. Orayı kötü oldu. Öldük yine. Öldük yine. Abi. Neden? Bir yerde sorun var ama bilemedim. Pikte mi hata yapıyoruz anlamadım ki.
<clears throat> Kule altı şey yapacağız. Açılmayalım. Şu an üst, bizden üstünler farm olarak. Fight'ı kazanırlar. Geri geri. Def. Çok can çalıyor. Atlantis şart. Adam bakar mısın ya? Esaret çıkmış. Can çalamıyoruz ki ya. Büyü olduğu için oradan kazanıyor. Çık. Ölsün o. Güzel. Esaret gerçekten çok O P. Bizde onu alacak hero yok. Ha, Silvan'la alabilir bir tek. Almış mı? Hayır, onu söyleyeceğim, hemen alsın. O beni keser. Ölsün. Öldü, güzel. Biraz pushlayalım hazır hepsi ölüyken. Aa, sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Seni biraz itsek gider misin? Gittin, güzel. Ölmez, geri. Balmont vur ultiyi kafasına. Of, güzel patladı. Çık çık çık. O ölse çok ölür aslında ya, öldü mü? Pasif açıldı. Çık geri geri. Ay, yanlış bastım. Şu kanoslamış çıksaydı bari ya. Orayı itme, itme sakın ha. Haksızlık olmasın. Esaret şart bize ya. Şimdi ben ne pardon. Şunu çıkacağım.
Abi çok üzerime atlıyorlar ya. Xborg kimseden hasar almadan kuleye nasıl ölmeyi başardı? İlginç. Ama bu fight bizim gibi duruyor. Salma salma. Kaçtı. Kaçar zaten. Yetişemeyiz onu attığın üstündeyken. Pushla biraz. Kaçmadın. Hala buradasın ha. Yetiş. Büyük balıklar yetişmedi. Onu salma sakın. Harika. Şimdi pushla. Ha, sen de buradasın. Hayır. Ha, yanlış yere atıyor skill'lerimi kontrol etmeden. Oto attı ikisinde. Vallahi en çok iş aslında Badang'a düşüyor. İyi ki de çoğalmamışım ben bu kadar savaşçının içinde hiçbir şey yapamazdım. Çık. Aa, öldük ya. Abi. <laughs> Biter mi? Bitti sanki. Neyse <laughs> yapacak bir şey yok. Tebrik ederim. Güzel oynadılar. Bu şekilde. Şimdi inceleyelim biraz. Maç hakkındaki yorumlarınızı yorumlarda belirtin. Düşüncelerinizi falan. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hani destek önemli gerçekten. Hani çok hatırlatmıyorum sık boğaz etmemek için ama bu önemli hani. Şimdi bakalım kim ne vurmuş, ne tanklamış. Önce bir like'ımızı yollayalım herkese. İstatistik. Yani ben ortalama. En çok hasar bende ama bilemedim. Ne yazmış? Okuyamadım ki. Üst min minus. Bilemedim. Neyse. Şimdi e, bundan sonraki V S daha farklı olmayı olacak. Hani başka kurallar da olabilir. Kuralları güncelleyebilirim. Gerçekten güzel bir seri. Gerçekten de eğleniyoruz. Hani siz de düşüncelerinizi belirtin. Dediğim gibi elinize sağlık. İzleyenler için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki V S'de. İki günde bir olacak muhtemelen. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.